Evet arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındayız. Şimdi sizlere BİM'den almış olduğumuz Polosmart marka 30.000'lik Powerbank'in kutusunu açacağız. Öncelikle şöyle faturadan size, yani birkaç tane daha alışveriş yaptığım için sadece orasını gösteriyorum. Şarj aleti 30.000'lik 129 TL. Bu şekilde size göstereyim. Tarih de burada 11.10.2020. 129 TL verdik ürünümüze. Şimdi ürünün kutusunu açacağız. Şu şekilde Polosmart 30.000 powerbank. Üzerinde telefonunuzu 15 defa şarj eder diye bir ibare var. Bakalım göreceğiz. Kendisi biraz ağır. Boyutlarını tam olarak bilmiyoruz ama umarım kutu kadar değildir. Bunu internetten yorumlara bakarak aldık. Kararsız kaldık. Daha kaliteli bir şey alsak mı diye. Şu şekilde açıyoruz. Evet, ürün kutudan daha ufak tabii ki. Ürünü güzelce muhafaza etmişler. Kutulaması gayet iyi ve ağır. Gerçekten ağır. Özellikle bayanlar için çantaya koyulup gezdirilebilecek bir şey değil. Araçla bir yere gittiğinizde özellikle aracınızda bırakabileceğiniz, kamp için, geziler için uygun. Şu şekilde iki çıkışı var. Sanırım şuradan da ışıklar geliyor herhalde. Doluluk oranı için. 30.002 ibaresi burada da mevcut. Şurada bir düğmesi var. Bastığımızda üzerindeki ışıklar yandı. Kutudan çıkan ilave olarak kablosu var. Kablosunun kalitesi nasıl derseniz. Kablo kaliteli gözüküyor, evet. Kablo kaliteli. Priz için bir başlık söz konusu değil. Zaten çoğunda da çıkmıyor. Çoğunda dedim, hiçbirinde görmedim ben. Ama kablosu kısa. Uzun olması daha iyi olurdu. Şu şekilde bir Türkçe tanıtım ve kullanım kılavuzu mevcut. Ürün bu şekilde. Kullanımlarımızı da yorumlara ekleriz. Gerekirse bunun için de bir video da göndeririz size. Görüşmek üzere.